Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. 11. sınıf çalışmalarımıza devam ediyoruz. Fonksiyonlarda uygulamalar ünitesindeyiz. Test 2. Fonksiyon uygulamaları 1 alt başlığındayız. Şimdi Bismillah diyerek birinci sorumuz diyecektim. Bilgimizle başlayalım. Şimdi arkadaşım, fx eşitliğini sağlayan bütün x, y noktalarının geometrik yerinin belirttiği şekle fonksiyon. Yani şöyle bir sallamasyon yapayım. Mesela y eşittir x kare 2x artı 1, x artı 1'in karesi. Bu bir davranış gösterir. X yerine 1 verirsen ne olur arkadaşım? 1 verirsen 4. 2 verirsen ne olur? 2 verirsen 4, 4, 8, 4, 9, 2, 9. 0 verirsem 1. 0 verirsem 1. Eksi 1 verirsem, eksi 1 verdiğini düşün arkadaşım, 0. Yani şöyle bir şey devam edecek. Devamında böyle bir eğri bir davranış gösterir. Ve her bu grafiğin üzerindeki her bir noktanın bir x'i bir de y'si vardır. Yani bir noktanın bir eğri üzerindeki yerini göstermek için bir x ve y'den yararlanılır. Güzel, bu güzel. Fonksiyonun tanım kümesi. Tanım kümesi x yerine ne yazacağındır. Görüntü kümesi de oluşan y'lerdir. Tanım kümesine bakıyorum. Her x'i yazabiliyorum. Neden? Bak, hepsinin bir karşılığı var. Hepsinin. Hani şurada boşluk olsa atıyorum 3'ün karşılığı yok diyeceğim. Ama hepsinin var. Her y'nin karşılığı var mı? Görüntü kümesinde olması. Her y'nin de bir x karşılığı var ters mantıklı. Güzel. Görüntü kümesi reel sayılar. Kökleri. Kökleri nedir biliyor musun? Bu grafiğin x ekseni nerede baba? Şurası. X eksenini kestiği yerlerdir. Nerede kesiyor? Şöyle burayı temizleyeyim. X ekseni geliyor geliyor burada kesiyor. Burada kesiyor. Burada kesiyor. Köklere fx 0 eşittir 0 denkleminin kökleri ya da fx eşittir 0 denkleminin sıfırları. Sıfırları kökleri demek. Aynı şey. Bunu görürsen de şaşırma. Kökler eksi 4, eksi 1 ve 5'tir. Fx eşittir 3 denkleminin bir kökü var. Bu ne demektir? Fx fonksiyonunda x yerine 3 tane ayrı değer yazdığın zaman sonucu 3 oluyormuş. Y değeri 3'müş. Şimdi y 3 olması demek. Şöyle yapayım, şöyle devam ettireyim. Grafiği kaç yerde kesiyor arkadaşım? Bak, bir yerde kesiyor. Demek ki sadece bir tane x kökü için 3 değeri var. Tamam mı? Bu mantıkla hepsini bulabilirsin. Mesela fx eşittir 2. Y ne zaman 2 olur? Bakın. Şurayı uzatırım 2 doğrusunu. Grafiği kaç yerde kesiyor? 1 ve 2 yerde kesiyor. 2 tane kökü vardır. Şimdi şu mantığı da kullanalım. Bir ifade mutlak değerli bir ifadenin sonucu bir sayı eşitse ne diyorduk? Ya içerisi aynen dışarıya eşit ya da içerisi dışarının eksilisine. Demek ki bunu sağlayan kökler. Fx'i 2, mutlağını 2 yapan ya 2 yapacak içeriği ya eksi 2 yapacak. Fx'i 2 yapan değerler ki aynı. Y'yi 2 yapan değerler kaç tanedir? Bak, bir bu var. Bir de buradaki değer var. 2 tane kök buradan geliyor.
Tamam. Fx'i eksi 2 yapan değer y'si eksi 2 olacak. Bak. Y'si eksi 2. Kaç değer var grafiği çizdiğin zaman? 1. Bir de burada 2. 2 kök de buradan geliyor. 4 tane vardır. Zaten o da onu söylüyor. Bu bilgileri daha da yorumlayacağız. Şimdi bir fonksiyonun grafiğini bulabilmek için şöyle yapalım. X eksenini kestiği şöyle fx yerine y yazalım. Görünür olsun. Y eşittir 2x eksi 6. X yerine 0 verirse y eksenini kestiği noktayı bulursun. 0 verirsem 2 kere 0 0 eksi 6 daha eksi 6. Y ekseni yani şu ekseni eksi 6'da kesecek. Kaçta kesiyor? 3'te kesiyor gitti. Kaçta kesiyor eksenini? 3'te gidiyor. 3 y ekseni 6'da kesiyor. Eksi 6 olacak. Y ekseninin eksi 6 bu olabilir. Şöyle az yukarı alalım. Y eksenini burada görüldüğü üzere eksi 3'te kesiyor. Bu da olmaz. Cevap çıktı ama devam edelim. X eksenini kestiği noktayı bulmak için de y'ye 0 veririm. 0 verirsem eşittir 0 2 0 eşittir 2x eksi 6 2x 6 x de 3. Gördüğünüz üzere bunları bulursun. X ve ekseni kestiği noktayı bulursun. Bunları birleştiren bir doğrudur bu. Yani bir denizli. Hemen ikinci sorumuza gelelim arkadaşlar. Yorum. Bir fonksiyonla ilgili Allah'ım ne kadar yakınlaştık. Şöyle bir şey düşünelim hemen. Bir koordinat ekseni çizelim. Diyelim ki şöyle bir garip bir fonksiyonum var baba. Böyle kalın bir kalem olmasın. Şöyle. Şimdi x eksenini kestiği yerin y'si, y yine bir anlamda y değerleri yükseklik demektir. Aşağı yukarı ilerleme. X ekseni üzerindeki bir noktanın aşağı ve yukarı uzunluğu olmadığı için yakın, yani aşağı ve yukarıya eşit uzaklıkta olduğu için hiçbir tarafa inme olmadığı için çıkma olmadığı için sıfırdır. X ekseni üzerindeki bir noktanın x'ini bilemem. Bulmam lazım. Y'si sıfırdır. Ters mantıkla y ekseni üzerindeki bir noktanın da x'i bellidir. Bak x eşittir 0 yazınca çıkıyordu ya zaten. X'i sıfırdır. Y'sini bilmiyorum. Şu mantıkla düşünürsün. Bir eksenin x eksenini kestiği noktayı bulmak için ne yapıyorduk? Y'ye 0 veriyorduk. Y eksenini kestiği noktayı bulmak için x'e 0 veriyorduk. Bu mantıkla çıkar. X eksenini kestiği nokta. X eksenini kestiği noktanın y'si zaten sıfırdır. Neden? Y'ye 0 vererek bulurum x eksenini kestiği noktayı. 4x 12'den x 3. 3'e 0. Bak bu doğru. Y eksenini. Y eksenini kestiği noktayı bulmak için x'e 0 vererek bulurum ya. O zaman x'i 0'dır. X'e 0 verirsem eksi 12'dir. Bak bu da öyle diyor. Doğru. 2 de doğru. 1 olacak. 2 de olacak. Burada 2 yoktu. Burada 1 yok. 1 ve 2 yok. Şimdi 3'e bakalım. Sıfırları. Kökleri eksi 12 ve 3'tür diyor. Sıfırları ne demek? Kökleri. Kökleri nasıl yaparım? Sıfıra eşitleyerek bulurum arkadaşım. Tamam mı? Şurayı götürürüm. Sıfıra eşitlerim. 4x eşittir 12'den x eşittir 3 bunun köküdür. Sıfır yapan değerdir. 2 tane var diyor. Yanlış. Bir tane var. Hangileri doğru? 1 ve 2. 2 denizde.
Aynı mantıkla devam ki. X eksenini kestiği noktayı bulmak için şöyle yan tarafa şöyle yazayım. Y eşittir 9 eksi x kare. Y'ye 0 veririm. 0 verirsem 9 eksi x kare. Bunu buraya atarsam x kare 9 ise x 3 ve x eksi 3 oluyor. Şimdi x eksenini kestiği noktayı bulmak için y'ye 0 vereceğim. 0 verdim bir eksi 3 çıkıyor. Bir de 0 verdim 3 çıkıyor. Demek ki x eksenini 2 noktada kesiyor. Eksi 3'e 0, 3'e 0. Doğru. Hangisi doğru? 1 doğru. 1 olacak. 1'in olmadığı şıklara attım. 2'ye geliyorum. Y eksenini o zaman x'e 0 vererek bulurum. Y eksenini kestiği noktayı bulacağın zaman x'e 0 vererek buluyorsun ya, x'i zaten 0'dır. 0 verdim mi de y'si 9 çıkar. Ama 0'a eksi 9 diyor işareti dikkat. 2 olmaz. Yanlıştır. 2 olmayacak. O zaman bu da gitti. 3'e geliyorum. Sıfırları. Nasıl bulurum ben sıfırlarını? Y'sini kökleri yani sıfırları kökleri demektir. Sıfır yapan değerleri bulmak için y'si sıfıra eşitlerim. Bunu karşıya at. X kare eşittir 9. X eksi 3 ve x artı 3 bunun kökleridir. Sıfırlarıdır. O da zaten öyle diyor. Bu doğrudur. Hangileri doğru? 1 ve 3. 3 Denizli. Güzel. Şöyle yapalım. Hangileri doğrudur diyor bunu ifadelerinden. Bak. Çözüm kümesi. Çözüm kümesi yani ne demektir? X yerine yazdığımız sıfır yapan değerler. Sıfır yazdığımızda yapan değerler köklerdir. Kökler x ekseni kestiği yerlerdir. Eksi 4, 0 ve 6. 7 deme yanlışlıkla. Kestiği yer 6'dır. Yani bir doğru. Hangisi doğrudur diye soruyor. Şöyle az yukarı alalım bunu. Bir doğru 1 olacak. Birin olmadığı şıklardan hemen kurtuldum. 2. Fx eşittir 1 denkleminin çözüm kümesi 3 elemanlı. Şimdi y'si 1 yani. Fx y demektir ya. Y 1 olacak. Ne demektir? 1 doğrusunu çekerim. Grafiği kaç yerde kesiyor? 1, 2, 3 yerde kesiyor. Bak bir şey yazdım mı 1 oluyor. Burada da bir şey yazdım mı 1 oluyor. 7 yazdım mı da 1 oluyor. 3 tane değer için 1 oluyor. O da öyle demiş zaten. 2 de doğru. 2'nin olmadı. Şıkları da attım. Cevap çıkmasına rağmen yorum yapacağız. Mutlak fx2. Mutlağın sonucu 2 ise içerisi ya 2'dir ya eksi 2. Yani fx ya 2'dir ya da fx eşittir eksi 2. Bunları sağlayan bütün kökler bu fx'in mutlağını da 2 yapar. Fx ne zaman 2 olur? 2 şurada bir yerdedir. Tamam mı? Y eşittir 2 doğrusunu çekersem kaç tane değeri var? 1, 2 tane kök buradan geliyor. Eksi 2 neresidir? Şurası. Eksi 2 doğrusunu çektiğin zaman kaç tane değer var? 2 de buradan geliyor. Toplam 4 tane. O da zaten öyle diyordu. Üçünün de doğru olduğunu bu şekilde görmüş oluyoruz. Kaçıncı sorumuz? 4 Edirne. 5. Şimdi yorumlayalım.
Fx fonksiyonunun grafiği verilmiştir. Buna göre falan falan. Bak şimdi. F0. Yani x yerine 0 yazdım mı çıkan değer. Arkadaşlar biz ne demiştik? X yerine 0 yazdım mı ne buluyorsun? Y eksenini kestiği noktayı buluyorsun. Bak 0 yazdım sonuç y eksenini kestiği noktayı verir. Y1'i vermiş. Y1 y eksenini kestiği nokta demek ki. O da burada görülüyor. Eksi 2. Y1'in değerini eksi 2 olarak buldum. Şimdi fx eşittir 0 denkleminin kökleri. 0 yapan değerler x eksenini kesen değerlerdir. 1'i eksi 5, 1'i 3. Bunlardan biri hangisi olduğu önemli değil toplama yaptığı için. 1 eksi 5, 1 artı 3'tür. Bu eksi 5 olsun. Bu artı 3 olsun. 3 eksi 2 1. Eksi 5 artı 1'den eksi 4 cevap olur. 5 Denizli. Şimdi yorum yapacağız. Pozitif tanımlı ve negatif tanımlı ve pozitif değerli, ikisi arasındaki farkı anlatacağım şimdi size. Ve negatif değerli ne demek? Dikkat et. Tanımlı dediğinde x'e, değerli dediğinde y'ye bakıyorsun. Tamam mı? Pozitif tanımlı şu demek. X'in x değerlerinin pozitif olduğu yer. Neresidir? Bak x değerleri x eksenine bakın. Şurasıdır. Bak şu aralıkta x pozitiftir. Tamam mı? Negatif olduğu yerler nedir? X'in negatif olduğu yerler şu aralıktadır. Değil mi? Şimdi pozitif değer y'lerin pozitif olduğu yerler. Bakıyorum yani x ekseninin yukarısı pozitiftir ya. Şurasıdır. Yani ne demektir? AB aralığında şu aralıkta y değerleri pozitiftir. O zaman aynı mantıkla CD aralığında da x ekseni yukarıda kaldığı için pozitif. Pozitif değerli, pozitif değerli. PD. Negatif değerleri de nedir? X ekseninin altında kalan kısımlarıdır y için. Burasıdır. BC de yani negatif değerli. Şimdi dikkat edersen B ve C noktaları ne pozitif değer aralığına alınmış ne de negatif. Çünkü köklerdir. Kökler sıfır yapardır. Sıfır da ne negatiftir ne pozitiftir. Hemen değerlendir. Fx küçüktür 0. Yani ne demektir? Y'nin sıfırdan küçük olduğu yerler. Bakıyorum y değerleri eksi 5 yazdığımız 0. Eksi 5'ten büyükler için pozitif. Eksi 5 ile eksi 3 arasındaki değerler için x değerlerin hepsi için y negatif. Güzel, burayı alırım. Zaten eksi 3 4 arası hep pozitif. Bak bir şey yazıyorsun pozitif çıkıyor. Bunu da görebilmen lazım. 4 6 arasındaki yerlerin hepsi negatif. Güzel. Ama iki reel sayı arasında bile, iki tam sayı arasında bile reel sayı vardır. Ne diyor? Sağlayan x tam sayıları. Negatif yapan eksi 5 ile 3 arasında ne var? Bir tek eksi 4 var. 4 ile altında arasında bunu negatif yapan bir de 5 var bir tek. Bu hepsinin toplamı. Zaten 1 olarak cevabı bana getirir. 6 Ceyhan. Hemen şöyle 7. soruya gidelim.
Şimdi dikkat. Şöyle yaklaşalım. Pozitif değerli. Değer dediği zaman ne demiştik arkadaşlar? Y'lere bakacağım. Y'nin yukarıda olduğu, yani x eksenin yukarıda olduğu kısımlar. Burası ve burası. Ama x'in hangi değerleri için diyor. Bak. Eksi 4 için, eksi 3 için olur. Eksi 2 için olur. Sonra başka olmuyor. Eksi 1 ile eksi 4 tanımsız, tam köktür, 0 yapar. 0 istemiyorum. Pozitif olsun. 2 yazdım mı, 3 yazdım mı pozitif olur. 4'te de pozitif olur. 5'te de olur. 6'da da olur. 7 0 yapar. X'in bu değerleri için fx pozitif değerli olur. Bunların toplamı. Bu bunu götürür. 4'ten 2 çıktı mı 2, 7, 6 daha 13 benim aradığım cevap olacaktır. 7 Denizli. Şimdi bu bir yorumdur. İlk defa bu soru tarzını görüyorsan yorumla zihnini değiştir, geliştir. Fx fonksiyonunun pozitif değerli olduğu en geniş aralık 4'e sonsuz olduğuna göre m kaçtır? Şimdi şöyle düşün. X eşittir 4 burası. Bak dikkat et. 4'ten sonrası 4 dahil değil, pozitif. Yani x eksenin yukarısında böyle bir değerleri var. Şöyle gidebilir. Gerçi bu bir doğru, öyle olmaz. Şöyle. Tamam, pozitif değerli şöyle gitsin. Tamam mı? Demek ki 4 0 yapıyor. Değil mi? 4'ten öncesi de negatifmiş. Doğrudur bu zaten. Tamam mı? Şöyle yapalım. 4'ten öncesi şöyle olsun. Negatif olsun. Yorum yapıyoruz sadece. O zaman 4 köktür. Kök olmasa pozitif yapsaydı zaten buraya pozitiflerin aralığını alırdı. Demek ki 4 köktür. X yerine yazdım mı y'yi 0 yapar. 4 köktür. 0 yapan değerdir. 4 yazarsam 4m eksi 12. 0 yapması lazım. O zaman m'nin de buradan 3 olduğu bulunur. 8 Denizli. 2018 TYT sorusu arkadaşlar. Dik koordinat düzleminde f, g, h fonksiyonlarının grafikleri verilmiş. Buna göre 0-2 aralığında, zaten şu mevzu bahis aralıkta herhangi bir sağlayan a için hangisi doğrudur? Şimdi bu grafiği incelemek için şöyle bir tanımlama yapalım seninle. Mavi fonksiyon h ya. H'ların hepsinde mavi diyelim. Kolay olsun. Mavi, mavi. Sarı ile gösterilmiş g fonksiyonu sarı diyelim. Sarı, sarı. Birazdan göreceksin kolaylığını. Sarı, sarı. Tamam, buna mavi, buna sarı. Pembe. Fx'e de pembe diyelim. Pembe, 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 pembe. Peki güzel. FA yani A yazıyorsun, herhangi bir A sayısı şu aralıkta 0 ile 2 aralığında. F'in görüntüsünün yani pembe grafiğin sarıdan küçük olduğu yerler. Bak pembe hepsinden büyük şu aralıkta. Burası değil. Pembenin sarıdan küçük olduğu aralık şurası bak. Gördün mü? Bu x değerler için pembe sarıdan küçük. Peki olduğunda tamam bu aralıkta yani sarı maviden küçüktür diyor. Sarı maviden küçüktür. Bu doğru. Bir doğru. Hani hangisi doğrudur diyor arkadaşlar bize. Birin doğru olduğunu biz burada net şekilde görebiliyoruz. Tamam 2'ye geçelim. Şöyle diyorum. Bir doğru, bir olacak. Birin olmadığı şıkları attım. Tamam.
Güzel. Sarı maviden küçük olduğunda. Bak sarı maviden küçük olduğunda sarı mavinin yukarısında büyüktür. Olmadı. Demek ki yine bahsettiği aralık x değerleri, şöyle güzel çizemedim burayı. Şöyle göstereyim. Şu aralıktır arkadaşlar. Bu x değerleri için sarı maviden küçük olduğunda tamam, yani bu aralıkta mavi pembeden küçüktür diyor. Bakıyorum. Mavi pembenin yukarısında büyüktür o zaman. Bu yanlış. 2 olmayacak. Bu gitti. Geliyorum incelemelere devam ediyorum. Diyor ki mavi pembeden küçük olduğunda diyor arkadaşlar. Mavi dikkat edersen şu aralıkta her şeyden büyük zaten. Demek ki bu aralık değil. Mavinin pembeden küçük olduğu aralık şu aralıktır. Tamam. Tamam, bu aralıkta pembe sarıdan küçüktür diyor. Hayır, pembe hepsinin yukarısında büyüktür. Bu da yanlış. Hangisi doğrudur? Yalnız 1. 9 Adana. Bu testi de bitirdik. Umarım faydalı olmuştur. Görüşürüz.